Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber BattleTale oynuyoruz. BattleTale Undertale adlı bir oyundaki tüm canavarların, tüm bossların savaşını gösteren bir oyun. Oyuna ilk, ilk bugün Toriel'dan başlıyoruz. Toriel bir kuzu ve onu yenmemiz gerekiyor. Oyunu yüklemek isteyenler için iOS'ta, Android'de var. Yani isteyenler yükleyebilir. De, <clears throat> neyse, çok uzatmadan başlayalım. Bu arada Froggit gibi yani direkt direkt küçük canavarlarla da savaşabiliyoruz ama e, benim şu anlık bir boss savaşım var. Yani ilk başta boss serisini bitireceğim. Sonra başka videolar atacağım. E, herhalde uzun süre sonra atarım o küçük şeyleri. Çünkü çok benim için önemli gelmiyorlar. Hadi bosslara basalım. Durun bir saniye, oyundan attı. Ne? Arkadaşlar oyuna bir şey oldu. O, oyuna bir şey oldu. Ne oluyor? Lan? Lan oyuna ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Ne? Dur, ne? Ne oluyor? A, a, Gaster? Arkadaşlar oyunda bir oldum. Olmasını hiç beklemiyordum. Ne oluyor?
Ben de.
Lan? Aa. Arkadaşlar. Ah, lan ne oluyor? Sanırım fight'tayız. Bunu ben açmadım yalnız. Gerçekten bunu ben açmadım ki. Oyundan bir anda beni attı. Sonrasında da buna şey yaptı. Bunu ben açmadım diyorum sana. Arkadaşlar kuzenim diyor ki sen açtın bunu değil mi? Yok ben.
Yok dedim ben boss bu bence.
Hayır, harbiden ben açmadım bunu.
Dedim bu boss bence.
Ama yani oyundan niye beni bir anda attı ki? Ben sandım uygulamada bir sorun oluştu. Bu arada arkadaşlar Türkçelerine Türkçelerine alt yazıyı ekleyeceğiz.
Tam tam zor olabilir.
Biraz şu an garip, ay çok garip hissediyorum oğlum. Bu savaş normalde olmuyor, olmaması gerekiyordu. Bu arada bu harbiden planlarımın dışındaydı. Olmasını hiç beklemiyordum. Ne? Ah. Sanırım öldük de az önce ne oldu?
Ya yine mi oyundan attı? Aa, oyuna geri döndük. Ne? Yeniden oyuna döndük. Hadi umarım bu sefer de Toriel.
Ha, bu bence zor.
Umarım bu sefer Toriel'ı açabiliriz. Ha bu arada az önce bir video daha çekmiştik. O yüzden easy ve normal yapılmış durumda. O videoda ses çıkmadığından kapatmak zorunda kaldık. Toriel abla, seni öldürmem gerekiyor. Hadi be, hadi.
Merhaba, nasılsın?
Tek yapabildiğin şey bu mu? Hadi daha iyisini yapamaz mısın? Ezik. Ah canım mı acıdı? Keseceğim seni. Kurbanda yiyecek dana yok. Seni kesmem gerekiyor. Ah hayır. Ya abicim sen ateş topu atmayı nereden biliyorsun ya? Sen bir danasın. Ne yapıyorsun mu? Bu arada bu videonun arkasına müzik koymayacağım. Çünkü zaten Undertale'ın müzikleri benim koyacağım müziklere göre daha iyi diye düşünüyorum. Burada güzel bir hayat yaşayabilirsin diye. La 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 la. Ama arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Az önce ne savaş yaptım bilmiyorum. O da bir Undertale karakteri ama daha önce hiç olmamıştı. Ben de ayarlamadım bu arada video için falan. Harbiden kendi kendine oldu. Oyun bozuldu herhalde yani. Eve git.
Biliyorum eve gitmek istiyorsun ama.
Ne ama? Ha? Eve gitmek istiyorum. Eve gitmek istiyorum. Bak, kar bak kardeşim tabii. Senin bana vereceğin iyilik de umurumda değil. Kötülük de umurumda değil. Senin bana vereceğin hiçbir şey umurumda değilse ben sadece seni kesip yemek istiyorum, anlıyor musun? Ha, beni anla. Dananın fiyatı ne kadar olmuş? Ben seni bedavaya büyülü bir dana kesip yiyeceğim ha. Ha, bu kadar güçlü müymüşüm? Aa, ölmene gerek yok. Bir kuzu kesecek kadar da gücümüz olsun bir zahmet. Değil mi? Bu kadar nefret ediyorum kanka. Bu kadar nefret ediyorum.
Ne diyor ki? Ben ne oldu ki?
Biz alt yazıya yazarız. Aa.
Ee, lazım mı ki?
Efendim? Aa, yukarı çıkacakmışız. Ben yukarı dediğin şey evse ha yok gelmeyeceğim kanka. Ben seninle ben, salyangoz turtası yemek ve salyangoz yarışlarına katılmak istemiyorum. Ben bariyeri kırıp herkesi öldürüp gideceğim. Tamam mı? Hadi.
Ah, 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 ah. Hayır. Oh, son anda. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. İkinci defa herhalde şey yapıyorum. La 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 la. Şarkılar çok güzeldi ama. Oo, dört yüz.
Oo.
E, e, bu arada en çok dört yüz vurulabiliyor.
dört yüz bir.
dört yüz bir vurulmuyor. Agit. Agit dediğim kişi benim kuzenim oluyor. Şu an yanımda. Çevirilerde falan yardım ediyor. Zaten siz bir video izlediğinizde altta bir altyazı olması gerekiyor. Olmadıysa da becerememişizdir. Ya da bir sorun çıkmıştır. La la la. Ne dediğin gram umurumda değil, gram umurumda değil. Yani ben sadece seni keseceğim, sonra da gideceğim. Bu arada zor da deneyeceğiz. Pek becerebileceğimi sanmıyorum. İki kez deneyebiliriz. Ah. Gülüyorsun da sonrasını anlamadım ya. Yani emin ol, güldükten sonrasını anlamadım. Ehe ehe ehe. Şak. My child. Ne oldu yo?
Bence benim çocuğum.
Ne oldu your child? E, evet, I am your child. Ne var? Luck. Öleceksin. Aa, son saldırın bu mu? Son isteklerini söyle bari. Kalbin kırılacak çünkü birazdan. Şak.
Oo.
Ya, ölüm animasyonu da.
Ben yine
Yendik lan. Yendik ha. Al. O, lan, lan skor niye böyle bir inip bir çıkıyor? sekiz bin mi? Gel. Hard'a geçecek. Bu yenebileceğimi pek sanmıyorum. Çünkü yüz canım ve bir tanecik yemeğim var. Luck. Ha, yine aynı konuşmalar ama ben yine de çevirisini koyacağım. Yani yeniden okumak isterseniz.
Çevirim çok uzun oluyor.
Ah, değer ya. Kuzeyim diyor ki çevirmesi uzun sürer. Yok. Sizin için değer. Siz yeter ki anlayın konuşmaları. La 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 la.
Enes, telefonu şarja koydun mu?
Ya anne. Vur. Vur.
Niye anne dedin ki? Bir şey olmadı ki.
Ya.
Uuu dört yüz.
Ya, odaya baskın yaptığını herkes duydu. Boşuna şey yapma. Hayır, bir de o kadar sesli konuşuyor ki.
Kim?
Annem dedi. Odaya baskın atıyor hemen. Vur bakalım, elinden gelenin en iyisi buysa beni öldüremeyeceksin, tamam mı? Canıma bakmadan konuşuyorum. Ama ah, şimdi canıma bakarak konuşabilirim. Evet. Ne konuştuğum gram umurumda değil ve sadece üç saldırısı olan bir keçi kesmek çok eğlenceli. Sen benim ikinci keçimsin. Az önce bir tane kestim. Kayıt öncesi de dört tane, iki kez kestim ama sonrasında video olmadığından. Şu an dördüncü keçimsin. Seni de keçer, seni de kesersem dört tane kurban bayramı rahat geçireceğim. Canım, canım az, canım azaldı. Vur. Vur. Oh. Galiba yenemeyeceğim. Dur. Şöyle şurada bir yerde dursam. Ah hayır hayır, ölmek istemiyorum. Evet evet.
Niye yukarı gidiyor?
Ee, zorunluyum. Ha, bir, çünkü bar da bizimle beraber hareket ediyor. Evet, senden bu kadar nefret ediyorum. Lütfen artık ölür müsün? Çünkü senin ölmeni için uğraşıyorum. Eğer beni bu kadar önemsiyorsan çocuğum olarak, yani sözde çocuğum olarak, o zaman eh, ölür müsün artık? Ama lütfen yukarı çıkalım. Umurumda bile değil. Ben Karaltan'a gidip Sans'a ter, terslik yapacağım ha. Gram umurumda değil. İkinci kez düşünseydim.
Bence bir kez daha oynayak.
Bir kez daha deneyelim. Hard. La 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 la.
İnşallah yeneriz.
Aa bak dört yüzle başlanıyor. Ah, yine aynı konuşmalar. Başka bir şeydi. Başka diyalog da mı koysaymışsınız acaba?
Bari selam aleyküm ya.
Ee, Türk Toriel diye bir mod yapmayı düşünüyorum. Ay, Türk Undertale'ı. Oh. Mesela sen de ismin Toriel değil, ba ay, kurbanlık dana koyarım. <laughs> Kurban bayramında keseriz. Ah, hayır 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 hayır, gelme ateş adam, hayır ya ateş gelme gelme. Of, hepsini yedik ki beş tane kal geldi, bir tanecik kaldı elimizde. Ha, güzel hayat yaşayacakmışım. Beni niye gebertiyorsun?
Bu nasıl heal belli bas.
Gebermek istemiyorum. Can zaten basacağım bundan sonra. Canım azaldı. Ama bir tane heal'ım var, o yüzden ova. Artık daha iyi davranmalıyım. Aa, üste mi çıkalım? Rüyanda görürsün. Ha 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 ha.
Vur tam ortadan. Eve gitmek istediğimi biliyorsan niye beni salmıyorsun? Hayır, çünkü ben senin evindeki salyangoz...
Yo diyor ki biliyorum seni eve gitmek istiyorum.
Hayır kardeşim. Ben kendi evime gitmek istiyorum. Senin o salyangoz turtası ve iğrenç şakalarla dolu günlüğünün olduğu eve değil. Ih geç. Ta tak. Oo, bu aralar iyi vuruyorum ha. Ah, Asgore bile senden daha kolay ya. Asgore, Asgore zor değil anlamına geliyor bu. Lütfen Asgore sevenler linçlemeyin. İçindeki his doğru söylüyormuş. Beceremedim abi. Başaramadık abi. Ee, arkadaşlar ne en azından normal modda kestik bu tutorial'ı. üç üç kurban bayramını idare edeceğiz. Sonra yeniden keseriz. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.